Böyle bir hurma ağacının dibinde muhayrıkla arkadaşı Muhammed peygamber olduğunu söyleyen biri gelmiş Medine'ye. Duydunuz mu? Şu anda Kuba'daymış, Mekke'den gelmiş. Son peygamber olduğunu iddia ediyormuş deyince ağacın tepesinden kendini yere bıraktı Selman. Çünkü söylenen alametleri arayacağı kişi gelmişti. Kuba'ya gitti. Kuba'da Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin misafir olduğu Külsüm bin Hid'im radıyallahu anh'ın evine geldi. Resulullah ve Müslümanlar o odadalardı. Allah Resulüne hoş geldiniz ya Muhammed dedi. Allah Resulü hoş bulduk dedi. İsmin nedir senin? Selman dedi. Selman sen de hoş geldin dedi. Hazreti Selman bunu size getirdim ya Muhammed dedi. Bir tas hurmayı Resulullah'a verdi. Eğer kabul ederseniz yoldan geldiniz, ihtiyacınız vardır. Bu size sadakam olsun dedi. Allah Resulü Selman'a teşekkür etti. Hurmaları aldı, bir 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 oradaki herkese dağıttı ama kendi yemedi. Selman dikkat etti. Baktı ki kendi yemedi ama hurmaların hepsini dağıttı. Hazreti Selman içinde birinci alamet tamam dedi. Geldi, ertesi gün bu bahçede yine büyük bir heyecanla akşama kadar çalıştı. Yine yevmiyesini aldı, o bir tas hurmayla yine Resulullah'ın yanına gitti. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama Ya Resulallah, ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizi ziyarete geldim dedi. Hoş geldin ey Selman dedi. Bugün hayırdır dedi. Şunları size getirdim. Bunlar da sadaka mı ey Selman? Hayır ya Muhammed, bunları size hediye getirdim dedi. Allah Resulü Selman'a yine teşekkür etti. Aldı elinden Hazreti Selman'ın hurmaları, orada bulunanlara dağıttı dağıttı. Son bir taneyi aldı, Hazreti Selman'a göstererek Bismillahirrahmanirrahim dedi ve hurmayı yedi Peygamberimiz. Hazreti Selman merakla söyledi. Ya Muhammed, dün sadaka dedim yemediniz. Bugün hediye dedim yediniz. Bunun bir sebebi var mı? Peygamberimiz, Allah'ın peygamberleri sadaka kabul etmezler. Sadaka fakir fukaranın, garip müminlerin, Müslümanların hakkıdır. Ama peygamberler asla sadaka yemezler. Ben de benden önceki peygamberlerin yoluna uyarak Allah'ın emri üzerine sadakayı yemedim dedi. Ama hediyeleşmek sünnettir.
Senin getirdiğin hediyeyi ben yedim dedi. Hazreti Selman çok merakla, merak içinde üçüncü alameti nasıl görecek? Sırtında Resulullah'ın mührünü görebilecek miydi? Merak içinde Hazreti Selman bir sağa bir sola hani kıvranıp duruyordu deriz ya görmek için. Allah Resulü Selman dedi. Hatırlıyor musun dedi. Sana Musul'daki son rahip üç alametten bahsetmişti. Gel dedi. Yaklaştı Selman. Resulullah şu mübarek gömleğini açtı ve arkaya doğru sarkıttı. Selman bak bakalım dedi. Sana söylendiği gibi nübüvvet mührü taşıyor muyum, taşımıyor muyum? Hazreti Selman Resulullah Efendimizin sırtına doğru geldi. Bir baktı ki iki omuz küreğinin arasında şöyle bozuk para, demir para büyüklüğünde kahverengi, hani ben deriz ya Anadolu'da, ben gibi bir şey, böyle işaret. Onun üstünde kahverengi kahverengi tüyler varmış. Hazreti Selman o nübüvvet mührünü, peygamberin iki omuz küreğinin arasındaki mührü görünce Resulullah'ın kollarına sarıldı, o nübüvvet mührünü öpmeye başladı. Ente Resulullah, ente Resulullah dedi. Sen Allah'ın Resulüsün, sen Allah'ın Resulüsün ya Muhammed dedi. Müslüman oldu Hazreti Selman. Selman-ı Farisi. O günden sonra Müslümanların yüreğinde apayrı bir yeri var.